15 Ağustos 2045, dünya tarihinin en karanlık günlerinden biri. Gökyüzü devasa uzay gemileriyle kaplandı, elektronik cihazlar birer birer devre dışı kaldı. Uzaylılar, barış arayışındaki insanlığa bir tehdit savurdu. Kaynaklarınızı bize teslim edin ya da yok olun. Hazırlıksız yakalandık. Ordularımız, onların ileri teknolojisine karşı çaresizdi. Ama pes etmedik. Tokyo'daki ilk zaferimiz, uzaylıların telepatik iletişim sistemini keşfetmemizi sağladı. Bilim insanlarımız, lider zihni hedef alacak bir elektromanyetik darbe cihazı geliştirdi. Astronotlarımız, insanlığın son umudu için hayatlarını feda etti. Cihaz başarıyla aktive edildi ve uzaylıların iletişim ağı çöktü. Geri çekildiler ama bu zaferin bedeli ağırdı. Artık anladık ki, uzaydan gelecek tehditlere karşı hazırlıklı olmalıyız. Bu savaş, insanlığın hem en karanlık hem de en güçlü anlarından biri olarak tarihe geçti.